Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Plata, plata, pomo. Dümen yaparım plata, pomo. You say
Plata pomo dümen yapan rapçilere kuruluyorum. Sonra beş dakika geçiyor, bunu unutuyorum.
No. You say
yirmi bir yaşında oldum bir Escobar.
La la la.
Sanki paraları koyacak yer bulamıyorum.
Hako.
Hakko yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar.
Haberiniz olsun.
Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat, yeah.
Can Polat.
Biliyorum bebek beni tanıyorsun. Yarı kroyum yarı elit, bunu seviyorsun. Israrla sen bu gece beni deniyorsun. Gece bitiyor diyor Hako, işi biliyorsun. Benim dökülmez hayranlarım arkamdan konuşup gülüyorlar hayranları.
Dır dır dır.
El arabasıyla dışarı çıkar mı maalesef yürütmüyor taşaklarım.
seksen kilo.
Yo Hako ne yaptın, bu işi kaptın. Onlar yapamaz dediler ama yaptım.
Now.
Herkes konuşuyordun, sen beni anladın.
Now.
Uçamıyor kelebeğim çünkü altın.
Now.
Bizimle düşman olan bizden bıkar.
Now.
Kısaca babalar sözünü tutar.
Hako.
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Falan dediler.
Valla var attım, Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate otuz beş bin dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar.
Haberiniz olsun.
Bir yanım elit, bir yanımda psikopat. Hiç kolay olmadı şerefe masayı donat. Yola çıktığımla bulduğumu değişmedim. Bir tane dostum var, ona derim Can Polat, yeah.
Can Polat.